Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Sormana gerek yok ya İmamoğlu.
Neden sormamıza gerek yok abi?
Görüyoruz da.
Neyi görüyoruz abi?
Baştakileri görüyoruz ne olduğunu.
Ne var abi?
Ne yok ki?
Ne var işte onu soruyor.
Anam bizim.
<laughs> Estağfurullah abi.
Allah. Daha ne yapalım yani?
Evet.
25 senedir baştadır. Yeter de gitsin artık yeter. Her şeyini gör.
Neyini gördün öyle boş konuşma.
Dur. Sen abim Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan'la başka lider var mı ya?
Tabii canım tek lider.
Ha.
Asgari ücret 24.
Evet, senin gibi Asgari ücreti boş ver hemşerim, Allah'a emanet.
Teşekkür ederim. Nedeni var mı abi?
Çok. Bak ülke dünyayı görüyoruz.
Sağ ol abi. Teşekkürler. Evet devam edelim. Sağ ol abim, teşekkür ederiz. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Hak ne taraftansa o taraftandır.
Ne taraf işte?
Çok şükür. Belli başlı işler olur ama belli değil. Genelde biz hakkaniyet, İslam tarafı ne taraftaysa o yöndeyiz. Zaten daha çok belli.
İsim alayım.
Tayyip Erdoğan'a saygımız vardır. Sonsuz saygımız. İmamoğlu'na saygımız, sonsuz saygımız vardır. Şimdilik biz yine Erdoğan'dayız. Erdoğan'dayız.
Hak yolunda devam edelim.
Hak yolunda belli zaten. Görünen köy kılavuz istemez. Kalpler Allah bilir. Zaten sözlerden çok eylemler bellidir. Herkesin yaptığı bellidir. Her zaman
Teşekkür ederim.
Ben de.
Sağ olsun. Büyüklere soruyoruz. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
İmamoğlu abi sordun işte.
Tamam abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu? Anket mi? Evet abi. Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan. Neden abi?
Erdoğan abi.
Sağ ol abi. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu yap.
Neden abi?
İşte İmamoğlu.
Nedeni yok mu?
Neden ben İmamoğlu'yum?
Sağ ol abi.
Ben cevaplayabilir miyim?
Yaş kaç?
19.
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden?
Abi İmamoğlu. Abi Erdoğan'ı görüyorsunuz. Ülkeler görüyorsunuz. Bak abi çizeyim şu. Bir de göstereyim. Bir tane lark aldım. Bunlar kaç lira tuttu? 150-160 lira para tuttu. İmamoğlu.
Sağ olasın.
Kadar.
Teşekkür ederiz. Bir açın abisi, ben burayı rahat. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden?
Öyle.
Sağ olsun. Erdoğan İmamoğlu. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Selo Başkan.
Evet, ikisi aday olsa.
İkisi de benim için boş.
Erdoğan İmamoğlu kalsın.
Bizim sade bir başkan.
Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Erdoğan. Siz hanımefendi? Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyor.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Var mı nedeni?
Yok bir nedeni.
Teşekkür ederiz. Abim Erdoğan İmamoğlu. Abim merhabalar. Bir soru soralım. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyorsun.
Kim?
Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Neden?
Öyle abi, Erdoğan daha iyi bizim için.
Teşekkür ederiz. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden?
Daha iyi.
Yeterli mi abi?
Bence yeterli.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ ol abi. Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden abla?
Artık yeter yani.
Evet.
Çünkü ne bileyim ya, artık ülke kendine gelsin yani. Her şeyi sattı, hiçbir şey kalmadı. Atatürk'ü yok etmek istiyor ama biz ölsek de dahil Atatürk'ün yolunda ölecek.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İlla ki İmamoğlu çıkacak. İnşallah çıkacak.
Sağ ol ablam. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu? Küçüklere sormuyoruz. Abim Erdoğan İmamoğlu.
Selahattin Demirtaş.
Sağ olasın. Siz hanımefendi? Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan. Siz gençler?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
Onu destekliyoruz.
Siz ablam?
Erdoğan, Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ondan başka kimse bu ülkeye sahip çıkamaz. Onun gibi bir cumhurbaşkanı daha gelmemiştir. Bir dış ülkelerden bir şey oluyor, hemen o ülkeye sahip çıkıyor. Bir savaş zamanında onun gibi, evet, onu her açıdan cumhurbaşkanımız gibi bir cumhurbaşkanı daha olamaz.
O yüzden Erdoğan.
Evet, Erdoğan.
15. Abim merhaba, Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ben Azeri.
Azeri. Selamlar olsun. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Hiçbiri.
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu şimdi her şey bir tarafa da CHP bugüne kadar Türkiye'ye ne yaptı? Sadece onu soruyorum. Hiçbir şey yapmadı. Bak, AK Parti döneminden şimdiye kadar Türkiye'de yapılanları bence bizim görmemiz gerekiyor, değil mi? Okullar mı desen yapılmadı, yollar mı desen yapılmadı. Yani çok güzel şeyler yapıldı. Yani bunu İmamoğlu'nu ben katmıyorum. CHP'nin komplesini katıyorum. Kesinlikle bugüne kadar hiçbir şey yapılmadı. Sadece bir çivi çaktıklarını söylesinler. Söz bundan sonra ben de oy vereceğim.
O yüzden Erdoğan.
kadar. Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Hayır abi, ben İmamoğlu, ne Erdoğan ya?
Erdoğan İmamoğlu.
Demirtaş.
Demirtaş. Erdoğan mı İmamoğlu mu? Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Siz abi?
Erdoğan.
Neden abi?
Öyle.
Sağ ol abim. Erdoğan İmamoğlu. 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 Erdoğan mı İmamoğlu mu hanımefendi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz abim?
İmamoğlu.
Saygılar abim. Hanımefendi merhabalar. İyi günler. Abim merhaba. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Eyvallah, sağ olsun.
Sağ olasın abim. Abim merhaba. Merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu diyoruz?
Efendim hangi?
Erdoğan İmamoğlu YouTube kanalıyız. Anket yapıyoruz. Bugün de Esenyurt'ta vatandaşlara soruyoruz.
Şimdi canlı yayın mı?
Evet abi. Erdoğan İmamoğlu diye soruyoruz.
Ya zor soru soruyorsunuz ama ülke için hangisi hayırlısıysa o olsun.
Evet. Hangisi hayırlısı?
Zaten ama şimdi İmamoğlu cezaevinde.
Evet.
Gene Erdoğan başta hükümette ülkeyi yöneten.
Devam diyor.
Yani sistemi sorursanız sistemde memnun musunuz? Değilim.
Evet.
Ama direkt Erdoğan, İmamoğlu demek biraz bu cümle bana doğru gelmiyor. Ama sistemde şikayetçiyim.
Ama biliyorsunuz AK Parti'nin en büyük adayı Recep Tayyip Erdoğan.
Buyurun.
CHP Özgür Özel de adayımız İmamoğlu dedi. Olmazsa da Mansur Yavaş olacak.
<laughs> İnşallah sistem düzelir.
Teşekkür ederim.
İnşallah efendime söyleyeyim. Yani Türkiye şöyle söyleyeyim. Net anlaşılsın. Allah korusun yine. Şimdi bir viraja girersin. Virajda 30'luk bir hızla gitmen lazım. Ama 150 ile girdiğin zaman takla atarsın. Yani Türkiye virajda.
Evet.
İnşallah o kurara uyar, takla atmaz.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Erdoğan İmamoğlu ablam. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan babam, İmamoğlu kim oluyor?
Neden abi?
Nasıl nedeni var bu işin, görmüyor musun?
Abi merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan. Burayı kim yaptı?
Kim yaptı abi?
Bilmiyor musun sen burayı kimin yaptı?
Bilmem abim kim yaptı? Soruyor.
Yapmayın ya. Burada adamın nimetlerinden yararlanıp küfür etmeye gerek yok ki. Burayı onlar yaptı.
Erdoğan yaptı.
Evet.
AK Parti.
Evet.
Yaparsa AK Parti mi yapar? Bak ben rahat hareket edeyim. Sağ ol. Kardeşim merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ülkemize kim faydalı olacaksa olsun.
Evet, isim alalım.
Benim ismim ben tanıyor millet beni zaten.
Tamam. Faydalı olacak ismi alalım.
Yani şu şeyde baktığım zaman İmamoğlu belki biraz daha faydalı olabilir.
Evet, İmamoğlu diyoruz.
Yani şimdilik tam olarak daha karar vermedik.
Evet.
Kim faydalı olacaksa halkımız için, milletimiz için
Misal seçim geldi, sandık geldi, pazar günü Erdoğan İmamoğlu önüne geldi.
seçime gitmeyebilirim.
O kadar.
Çünkü neden? Biz çok şey seçtik. Çoğu görevden alındı. Doğru mu? Şu an kendi belediye başkanımın görevi olursa ben gitmeyeceğim seçime. Hangi partiye verirsem vereyim gitmeyeceğim seçime. Adamları görevden alıyorlar. O yüzden bizim şu anda oylarımızın pek bir önemi yok. Doğru mu? Doğru mu? O adam madem ki hatalıysa, suçu varsa önceden söylesene kardeşim, bizi niye boşuna gönderdin? Bir tane ben gittim seçime, valla biri benim parmağımı ısırdı, az daha parmağım kopuyordu. Düşünsene başımıza ne geliyorsa oy kullanma.
Bir daha gitmeyeceğim diyor.
Yok abi, gidersen bu sefer başka bir yerimi ısırırlar, Allah korusun.
Parmağı da kurtaracağım.
Başımıza gelmeyen kalmadı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Saygılar. Abim Erdoğan İmamoğlu. Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Sağ ol ablam. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan sonuna kadar.
Nedeni var mı abi?
Ortada abim.
Evet. Nedir abim ortada?
O görüyorsun 20 yıldır yaptıkları ortada. Başına gelen bunca depremdir, afetler var, virüs var. Yani ondan dolayı.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol.
Teşekkürler.
Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu? Erdoğan İmamoğlu.
Vallahi ben ikisi de taraftar değil.
Tamamdır abi. Kardeşim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Abi cevap vermiyor.
Tamam kardeşim benim. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu? Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Siz abi?
İmamoğlu.
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden abi?
Abi İmamoğlu daha güzeldi. Biraz daha o yönetsin.
Nasıl abim, güzelliğe mi oy veriyoruz?
Vallahi güzelliği değildi. Yani bu 20 senede başımızda ne yaptı?
Ne diyorlar ki İmamoğlu ne yaptı İstanbul'a?
İstanbul ne yaptı ki? Zaten adam bir dönem onu da bırakmadı ki yapsın.
Evet, o da olmadı diyor.
O da vurmadı. Adam vallahi kafayı kaldıranı içeriye atıyorlar. Biraz sonra bizi de içeriye atabilir. Çünkü bizimkiler
Sağ olasın. Erdoğan mı İmamoğlu mu? Erdoğan İmamoğlu abi.
İmamoğlu abi.
Siz abla?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Doğruluk, dürüstlüğün yanında olduğu için.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki.
Neden abi?
Neden mi? Evet. Neden hapiste? Abi beni konuşturma, Silivri'de bulacağım kendimi.
Yok abi. <laughs> Yanına gidersin derler.
<laughs> Gideriz ziyarete.
Evet. Neden içeride abi?
Neden mi içeride?
Evet. Diyorlar ki 560 milyar TL yok.
Ya güldürme, komik ya, çok komik, çok şakacıksın.
Sağ ol abi. Abi son soruyu da size sorayım. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
He?
Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Erdoğan İmamoğlu.
Hak eden kazansın. Türkiye'yi kim yönetiyorsa o kazansın.
Erdoğan yönetiyor. O mu kazansın?
Yani sonuçta
İstanbul'da İmamoğlu yönetiyor.
Türkiye'ye yeni bir kişi lazım.
Kimdir abi o?
Onu söylemiyorum.
Sağ ol. Siz abim?
Kazansın.
En son. Erdoğan İmamoğlu.